64 liraya muz satıyor adam. Ya şu hale gelmeden önce yavaş yavaş önce %30, %50, işte 30 liraya gelsin bu. Ya baktın o da mı satılmıyor? Ya 10 liraya sat ya. Ya 10 liraya satsan ne olacak? Çöpe gidecek zaten. 10 liraya alsın, evine götürsün, çocuğunu sevindirsin. Bakın kendisini de sevindirsin. Ben bugün evime boş gitmedim, elim boş gitmedim diyebilsin ya. Ya şu ürünlerin hepsi çöpe gidiyor. Dün Gıda Ajansı'nda yayınladık. İşte çöpe giden meyveler, sebzeler. Görüyorsunuz değil mi? Burası Ataşehir'in göbeği. İstanbul'un göbeği diyebileceğimiz bir yer. Değerli izleyenler, bakın işte kilolarca ürünler çöpe gidiyor. Bu sadece bizim bulabildiklerimiz, tespit edebildiklerimiz. Şimdi bu ürünlerde indirimler yapılsaydı, bu ürünleri anneler, babalar alabilselerdi, gençler gelip alabilselerdi, evlerine götürebilselerdi. Bakın işin sadece ekonomik boyutu yok diyorum. İnsanlar mutlu olacaklardı. İnsanlar o kıymetsiz paralarıyla, maalesef yetiremedikleri paralarıyla, o yetiştiremedikleri paralarıyla evlerine elleri boş dönmeyeceklerdi. Hiçbir ülke yoktur ki eve eli boş dönen anne babalar varken çöplerde böyle ürünler fışkırsın. Böyle gıdalar fışkırsın. Hiç kimse bu ülkede ekonominin kötü olduğundan lütfen bahsetmesin. Bu ülkede önce bereketi yok eden bu ve benzeri israf düzeninin düzelmemesinden bahsedelim. Bunu görmezden gelen kurumlardan, kuruluşlardan ve makam mevki sahiplerinden bahsedelim. Ben o koltukların birinde otursam bir gecede o kararı çıkartırım. Hiç de o firmaların ağlamalarına da bakmam. Bir tane bile ürünün çöpe gitmemesi için elimden geleni yaparım.